Sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatime Zehra Kayan, Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölümü mezunuyum. Bugün burada sizlerle bir araya gelmemizdeki amaç, sizleri çok yakından ilgilendiren bir konu olan ve efsanevi dönem olarak da adlandırılan ergenlik dönemi hakkında sizlere sağlıklı ve faydalı bilgiler verebilmek. Öncelikle nelerden bahsedeceğiz? Ergenlik dönemini tanıyarak işe başlayacağız. Daha sonra biz hangi alanlarda değişiyoruz? Bu değişimlere nasıl uyum sağlayabiliriz? Ergenlik döneminde nasıl beslenirsek ilerisi için daha iyi olur ve ergenlik döneminde kişisel bakım. Öncelikle ergenlik nedir dediğimizde herkesin aklına az çok bir şeyler geliyor. Nedir peki ergenlik? Ergenlik bizim çocukluktan çıkıp, yani çocukluk özelliklerinin kaybolduğu ve ergenlik dönemi özelliklerinin çok hızlı bir şekilde ortaya çıktığı bir dönemdir. Çocuklukla gençlik arasında bir basamaktır aslında. Yani bu ergenlik dönemini yaşamadan gençlik dönemine geçilmiyor. O yüzden hani bazen çevremizden duyuyoruz, anne ve babalarımızdan, bizim dönemimiz, bizim zamanımızda ergenlik mi vardı, sen abartıyorsun bunu, sen şımarıyorsun gibi şeyler. Ama aslında ergenlik dönemi yaşanması gereken zorunlu bir süreçtir ve bütün insanlar bunu yaşamaktadırlar. Şöyle düşünelim, bir tane çocuk ben çocukluk döneminde çıkmak istemiyorum, çocukluk döneminde kalacağım deyip çocukluk döneminde saplanıp kalamıyor gördüğümüz üzere. Yani ergenlik dönemi yaşanması gereken ve zorunlu bir süreçtir. Önemli olan bu süreci nasıl geçirdiğimizdir. Çünkü ergenlik döneminde biz kişisel olarak kendimizi tanımaya çalışıyoruz bu dönemde. Bir arayış yılı aslında ergenlik dönemi arayış yılları olarak nitelendirilebilir insanın hayatında. Ergenlik dönemi çok hızlı bir büyüme ve olgunlaşma ile karşılaşıyoruz. Zaten çok hızlı büyüdüğümüzü kendimizde fark ediyoruz. Hatta diyoruz bana neler oluyor, işte ben ne yapacağım, şimdi ne yapacağım, ileride ne yapacağım gibi düşünceler kafamızda çok fazla soru işareti oluyor. Ama bu soru işaretlerinin olması bile aslında bu dönemi getirdiği bir özelliktir sizlerde. Ergenlik dönemi kesin yaşları olmamakla birlikte yaş vermek gerekirse 10-11 yaşlarında başlayıp 20'li yaşların başlarına kadar devam eden bir süreci kapsamaktadır. Yani biz bu büyük geniş sürece ergenlik dönemi diyoruz. Ergenlik dönemine giriş çıkışlarda tabii ki bireyden bireye bireysel farklılıklar vardır. Neden bireysel farklılıklar var? Çünkü bizim her biyolojik donanımımız ve çevremiz hepsi birbirinden farklı. Bu ikisinin birleşmesiyle birlikte bizde bazı farklılıklar meydana geliyor. Bu yüzden de bir arkadaşımızla aynı yaştayız. Onun boyu çok uzadı. Ben hiç uzamadım. Hala aynıyım. Bunu görüp de şöyle yanlış düşüncelere kapılmamak gerekiyor. İşte benim boyum hep kısa kalacak. Arkadaşım uzuyor. Bende bir problem mi var acaba gibi düşünmememiz gerekiyor. Çünkü herkesin girdiği yaş farklı ergenlik döneminde. Sadece şunu söyleyebiliriz. Ergenlik döneminde kızlar Erkeklere göre 1-2 yaş daha önce girer. O yüzden şu an aramızda bulunan kız arkadaşlarımız erkek arkadaşlarımıza göre biraz daha uzun boylu ve gelişmiş bir şekilde olabilirler. Ergenlik döneminde biz hangi alanlarda değişiyoruz? Çok alanda, birçok alanda değişiyoruz. Fiziksel olarak, duygusal olarak, bilişsel olarak, sosyal olarak değişmekteyiz. Ergenlik dönemi dediğimizde genelde aklımıza hep böyle dış görünüş çok fazla geliyor diye düşünüyorum. O yüzden fiziksel değişimlerden başlamak istiyorum ben. Fiziksel değişimlerde hem kızlar hem erkekler için ortak özellikler tabii ki mevcut. Ama farklı özellikler de gözümüze çarpar. Çünkü artık ergenlik döneminde hormonların salgılanma düzeyleri de arttığı için kadınsı ve erkeksi özelliklerimiz daha fazla ön plana çıkıyor. Ve artık bizimle bütünleşiyor, daha fazla oturuyor yani. Mesela neler oluyor kızlarda? Kızlarda boy uzaması, kilo alımı, kızlarda erkeklere oranla yağ dokusu biraz daha fazla geliştiği için biraz daha fazla kilo alımı olabiliyor. Ama ben kilo alıyorum zaten kilo alacağım deyip de kendimizi bırakmamamız gerekiyor. Yani egzersiz yaparak biz bu kalıcı kiloların önüne geçebiliyoruz. Daha sonra kızlarda kalçanın genişlemesi ve göğüslerin belirginleşmesi meydana geliyor. Ve vücudumuzdaki derinin yağlanmasına bağlı olarak saçlarımızda ve saçlarımız daha fazla yağlanıyor ve kepek oranı da yükselebiliyor. Aynı zamanda bu yağlanmaya bağlı olarak vücudumuzda sivilce, yani ergenlik dönemi sivilcesi aslında bunlar böyle geçiyor. Akneler meydana geliyor. Tabii siyah noktalarla birlikte. Ama şunu unutmayalım ki bu sivilceler geçicidir. Nasıl ki ergenlik dönemi geçiyorsa sivilceler de geçecek. Biliyorum sivilceler geçecek deyince sizin kaygınız buna karşı azalmıyor. Ama en azından şunu bilin ki bu bir süreç ve geçecek yani. Bunu bilmek bile belki sizi biraz rahatlatabilir mi bilmiyorum. Erkeklerde genelde çok böyle gözümüze çarpan şey sesin çatallaşması ve daha sonra kalınlaşmasıdır. Neden sesimiz çatallaşıyor? Çünkü ergenlik döneminde her şey büyüyor ve değişiyor, gelişiyor dedik. Ses tellerimiz de büyüyor ve gelişiyor. Ve oturmaya başlıyor artık, yani tam olarak belirginleşmeye başlıyor daha sonra kalınlaşarak. Ve tabii ki diğer bir belirgin özellik de bıyık ve sakalların çıkması. Daha sonra erkeklerde biraz daha burun ve çenenin büyümesi de bu fiziksel değişimlere örnek verilebilir. Aynı zamanda bu dönemde her iki cinsiyet için de ter bezlerimiz büyüdüğü için diğer dönemlere göre biraz daha fazla terleyebiliriz. Bu yüzden kişisel bakımımıza da önem vermemiz gerekiyor.
Daha sonra duygusal değişimler. Duygusal olarak çok inişli ve çıkışlı olduğumuz bir dönem. Yani bazen yaşadığımız duygulara anlam veremiyoruz. Hatta çoğu zaman anlam veremiyoruz. Çünkü çok mutluyken bir anda çok üzgün olabiliyoruz ya da bir anda hüzünlenebiliyoruz. Bir anda her şeyi yapabilecek bir gücü kendimizde bulurken bir anda hiçbir şey yapamayacakmışız gibi hissediyoruz. Bu zıt duyguları aynı anda ve çok kısa aralıklarla yaşayabiliyoruz. Ergenlik döneminde çok sık rastlanan duygular var. Bunlar nelerdir? Örneğin kendine güven. Kendine güveni nasıl ifade edebiliriz? Bir gün yataktan kalkarken kendinize aşırı derecede güvenen biri olarak kalkıyorsunuz. Her şeyi yapabilirim, ben her şeyin üstesinden gelirim. Ama ertesi gün kalktığınızda kendinizi çok çaresiz, çok aciz hissedebiliyorsunuz. Hatta düşünüyorsunuz, daha dün ben böyle değildim, bugün nasıl böyle gibi. Böyle gelgitler çok fazla yaşanmaktadır. Korku, biz insanlar sonucunu bilmediğimiz şeylere karşı korku hissederiz ve ergenlik döneminde de bunu yoğun bir şekilde yaşıyoruz. Bir olaya giriştiğimiz zaman onun sonunu bilememek bizde korku uyandırıyor. Korkuya çok benzer bir şey, bir de endişe var. Endişe aslında korkunun zihinsel olarak bir provasıdır. Yani korkuda gerçek nedenler varken endişede gerçek nedenler yoktur aslında. Bizim zihnimizde oluşturduğumuz nedenler bizde endişe duygusuna neden olmaktadırlar. Ve belki de ergenlik döneminde çok şikayet edilen bir duygu olan öfke. Neden? Çünkü öfke diğer duygulara göre daha kolay ifade edilebilen, yani daha belirgin bir şekilde ifade edilen bir duygudur. Peki biz nelere öfkeleniriz? Daha çok sosyal çevremize karşı öfkemiz görülür bu dönemde. Yani örnek vermek gerekirse ailemizin bizim nasıl zaman geçirdiğimize karışması bizi çok öfkelendirir. Yani ben neyi ne zaman yapacağımı bilmiyor muyum, sen niye bana karışıyorsun gibi şeyler çok fazla kullanılabiliyor. Daha sonra özel eşyalarımızın kardeşlerimiz veya anne babamız tarafından izinsiz bir şekilde alınması bizi çok öfkelendirir ve gerçekten rahatsız edici bir durumdur. Böyle durumlarla karşılaştığımızda tam böyle tartışma ortamının yaşanacağı bir durum meydana geliyor. Bu durumlarda biz daha çok yıkıcı değil de yapıcı bir dil kullanarak onlara kendi duygu ve düşüncelerimizi ifade ederek bu durumun içinden daha olumlu bir sonuçla çıkabiliriz diye düşünüyorum. Sevgi, yani böyle hep olumsuz duygular var gibi ama aslında öyle değil tabii ki. Biz sevgiyi de doruklarında yaşıyoruz aslında. Mesela genelde böyle karşı cinsin bize daha ilgi çekici geldiği, yani ona karşı sevgi vermeye başladığımız bir dönem olarak nitelendirilebilir ergenlik dönemi. Ergenlik döneminde sevdiğimiz kişi sayısı azalmaktadır ama sevgimiz artıyor. Yani az ve öz seviyoruz aslında bu dönemde. Sevdiğimiz kişilere karşı daha çok kırılabiliyoruz aynı zamanda. Sorumluluk duygusu.
Sorumluluk duygusu belki de duymayı çok hoşlanmadığımız bir kavram. Çünkü bize zor geliyor. Ama şöyle düşündüğümüz zaman sorumlulukların olmadığı bir hayatta sanırım mümkün değil. Bu dönemde biz kendimizi, bağımsızlığımızı ortaya koymaya çalışıyoruz. Bir birey olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz. Bunun gösterilmesine yardımcı olan bir duygudur aslında sorumluluk. Yani biz sorumluluklarımızı yerine getirdiğimiz takdirde bir birey olarak varlığımızı ispat etmiş oluyoruz aslında. Ve hüzün genelde çok yaşanılan, hatta belki en çok yaşadığımız duygulardan biri de olabilir. Böyle bir şarkı açarız ve o şarkı bizi alıp götürür. Aslında hiçbir neden yoktur. Sonra deriz hatta ne oluyor yani ben ne yaşıyorum gibi. Bunlar ergenlik döneminin özellikleri. Ve son olarak hayır diyebilmek duygusal olarak bizi belki de en çok zorlayan durumlardan biri. Bunun nedenleri belki toplum olarak çok hayır diyebilen bir millet olmadığımız için ya da bize yani hayır demek hep böyle kötü bir şeymiş gibi bir asilik, isyankarlık olarak gösterildiği için. Ama aslında böyle değildir. Hayırı biz kendi düşünce ve gerekçelerimizle karşı tarafa ilettiğimiz takdirde hayır demek kesinlikle bizim hakkımızdır. Şöyle düşünelim. Bir bahçe yapacağım, yani bir bahçe oluşturacağımızı düşünelim. Bu bahçeye en güzel çiçekleri ekeriz. Böyle mor menekşeler, pembe güller, beyaz papatyalar vesaire. Çok fazla koku ve çeşitlilik olsun diye. Tabii ki çiçeklere karşı alerjimiz yoksa bunu yapabiliriz. Daha sonra bir iki gün sonra bakarız ki yabani otlar etrafında var ve hani bahçemize dadanmış bir şekilde. Bu yabani otlardan kurtulmak için sık sık temizlik yaparız. Bizim hayatımız da işte o bahçe gibidir aslında. Yani oradaki yabani otları belki tamamıyla yok etmek mümkün değil ama biz kendi hayırlarımızla ve kendi sınırlarımızı çizerek yabani otların bize zarar vermesini en az seviyeye indirebiliriz. O yüzden hayır demek kesinlikle bizim hakkımızdır ve gerektiğinde hayır deyin. Eğer gerektiğinde hayır demezseniz ileride sizin için çok sağlıklı şeyler olmayabilir. Hayır demek nezaketsizlik değildir. Bu dönemde bilişsel olarak nasıl değişiyoruz? Zihinsel olarak çok olgunlaştığımız, hatta zirveye çıktığımız bir dönem. Soyut olarak algılamalarımız artıyor. Nedir yani soyut olarak algılamak? Mesela daha önce ilkokul döneminde matematik öğretmenimiz bize sayılarla ilgili problemlerde fasulye ve çubuklarla bizim anlamamıza yardımcı olurken bu dönemde artık böyle bir şey yok. Yani bir matematik öğretmeniniz pastayla sınıfa girse, işte size kesirleri anlatacağım dese böyle hani bir ne alaka ya ben çocuk muyum gibi düşünürsünüz. O yüzden zaten pastayla girmiyorlar hiç. Daha sonra bu dönemde ergenlikte artık kendi fikirlerimiz oluşmaya başladığı için eleştirici yönümüz de gelişiyor. Yani çevremizdeki insanları daha fazla yargılamaya başlıyoruz. Bir şeye artık körü körüne direkt bağlanmıyoruz ona. Sosyal olarak akran ve aile olarak ikiye ayırıyoruz sosyal değişimimizi. Çünkü bu dönemde Akran ilişkilerimiz aileye göre biraz daha ön planda. Aslında sevgimiz biraz daha o tarafa yönelmiş bir şekilde. Kızlar olarak daha çok az arkadaş seçip etkinlikleri hep onlarla yapmayı tercih ediyor kızlar. Ama erkekler farklı farklı etkinlikleri farklı gruplarla yapmayı daha çok tercih ediyorlar. Nedir mesela? Futbol oynarken başka arkadaş grubu, işte ders çalışırken başka arkadaş grubu, sinemaya giderken başka arkadaş grubu gibi. Aile içi ilişkilerde dediğimiz gibi biraz daha akrana yöneldiğimiz için aile ilişkilerimiz biraz daha arka planda kalıyor. Ve ailede tartışmaların ve çatışmaların yaşandığı bir dönem. Bunu daha önce de bahsetmiştik. Bunların yaşanması normal bir süreç aslında, ergenlik döneminin getirdiği bir özelliktir. Burada işte bizim ne giyip ne yiyeceğimize karışmaları konusunda ya da işte farklı konularda tartışmalar çıkabilir. Ama dediğimiz gibi yapıcı bir şekilde konuştuğumuz takdirde bunun da olumsuz sonuçlarının önüne geçebiliriz. Bu dönemde sosyal olarak da kendimizi ifade edebilmek için sosyal ve sportif faaliyetler bizim için çok önemli. Okuldaki turnuvalar olsun, tiyatro, sinema, bu tür şeyler hem kendimizi tanıma açısından da bunlar gayet çok önemli şeyler. Peki ben bu kadar değişiyorum ama ben başkalarına benzemeli miyim? Yani ben onlar gibi mi olmalıyım gibi bir düşünceye sahip olabilirsiniz. Ama duygularınız, bedensel özellikleriniz, zekanız, yaptıklarınız ve yapamadıklarınız ya da hoşlandığınız ya da hoşlanmadığınız şeyler olarak unutmayalım ki sizler biriciksiniz. Yani kimseye benzemeniz gerekmiyor. Kendi kararlarınızı kendiniz vereceksiniz ve tek ve bir olduğunuzu unutmayacaksınız. Nasıl diyelim? Mesela birinin çok hoşuna giden bir şey benim ilgimi çekmeyebilir. Bu gayet normal bir şeydir. Bazı özellikler olarak insanlar birbirlerine benzer ama her zaman benzemek zorunda değiliz. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Ergenlik döneminde beslenme, bu dönemde artık biraz daha bağımsız hissettiğimiz için kendimizi, yani nerede, ne zaman, ne yiyeceğimizi artık biz karar veriyoruz. Ve tercihlerimiz genelde besin değeri düşük ama enerjisi yüksek olan şeyler oluyor. Nedir bunlar? Hamburger, pizza, kola gibi şeyler. Yani bunların zaten zararlı olduğunu sizler biliyorsunuz. Ama ben size şunu söyleyeyim. Bu dönemde bunları yediğimiz takdirde ilerisi için aslında şişman, yani kilolu bir vücudu oluşturuyoruz yetişkinliğimiz için. Çünkü bu dönemde yağ dokularının fazlalaşması kritik bir dönem olduğu için kalıcı kilolara sebep olmakta. Peki biz ne yapmalıyız bu dönemde? Öncelikle bol bol su içmeliyiz.
Daha sonra sağlıklı bir şekilde kesinlikle kahvaltımızı yapmalıyız. Atıştırmamalıyız kahvaltıları. Düzenli periyotlarımız olmalı günlük. Yani sabah, öğle, akşam artık günde kaç öğün yiyorsam bunlar aynı saatlerde düzenli bir şekilde yapılmalı ve yenmeli. Süt ve süt ürünleri, yoğurt bizim ileri yani mesela yaşlandığımız zaman da kemik erimesinin olmaması için de tüketmemiz gereken besinlerden. Bu dönemde kişisel bakım olarak da her dönemde olduğu gibi bu dönemde de çok önemli tabii ki. Yani bunları sizin tabii ki biliyorsunuz ama yine de üstünden geçmek gerekirse ağız ve diş bakımı, tırnak bakımı ve vücudumuzun bakımı, bunları unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Her zaman her yerde gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ve unutmayalım ki ergenlik dönemi kabus değildir. Yani bizim kendi seçimlerimiz ve tercihlerimiz bunu kabusa döndürebilir. O yüzden bunun kabus olması ya da olmaması bizim elimizde. Bu dönemi daha sağlıklı atlatabilmek için büyüklerimizden, yani bu konuda bilgisi olan büyüklerden ve uzman kişilerden yardım almamız kesinlikle bizim için daha sağlıklı olacaktır. Benim size söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize güzel davranın.